Rahatlatayım.
Ne yapıyorsun be sen?
Denize girsen ne biçim yakışır bikini. Bu gece bana gel yanalım ateş ve barut gibi. Memeyi severim.
Ne yapmak?
Bunu yayınlayabilirim. Memen şu an elime değdi. Şey, bir soracağım. Bu göğüslerle böyle koşarken belin ağrımıyor mu? Bir tane daha vursana şuradan. Sert. Dimdik. Şahin Kay biliyor musun?
Evet biliyorum.
Güzelim, ne haber? İyidir ben de.
İyidir senden.
Seni özledim.
Ben de özledim.
Ha.
Evet.
Hırr. Sen her... Ne oldu? Şaka, şaka yaptım be.
Yok bir şey olmadı.
Şaka yaptım deli.
Hayır hayır bir şey olmadı.
Ha, hırr o zaman. Yani, ha.
Hır. Aha.
Hırlıyor musun sen de?
Evet.
Hırla bakayım bir daha.
Hır.
İsteyeceksin.
Yok o kadar değil. Senin kadar iyi değil.
Bak, onu yapmayı öğreteyim mi sana?
Evet.
Şimdi baktın mesela adeta bir aslanın ceylanı avlaması gibi. Hırr.
Hır.
Hırr değil. Hırr. Bunu böyle ya isteyeceksin.
Tamam.
Bir daha dene bakayım.
Hır.
Senden olmaz ya. Sen mırla, miyavla.
Ya zaten miyavlamayı tercih ediyorum.
Miyav yap bakayım.
Miyav.
Seninle güzel gecelerimiz olacak ya. Espri bak, bunlar neden bunları sen üstüne alınıyorsun ya?
Tamam.
Ne yapmak istersin bebeğim?
Dolaşalım şöyle bakarız.
Bir şeyler içelim.
Olur.
Viski, vodka, tekila, rom, şarap, cin.
Kahve içsek daha cazip. Gündüz vakti.
Daha iyi.
Yok. E, biz direkt kahve içelim.
Yanarız. Yanarız.
Kahve içelim.
Ah. Maşallah var ha.
Teşekkürler.
Güzel.
Hı. Siz de yakışıklısınız.
Siz?
Pardon sen de. Sen de yakışıklısın.
Biliyorum. Bu yakışıklılığın senin olmasını ister misin? Ha?
Yok olmayalım biz. Instagram'da böyle bir karakter sahibi olduğunu bilmiyordum.
Ne var ki karakterim? Aynısı.
Bilmiyorum öyle lafların falan tuhaf geldi sadece.
Ha şaka yapıyorum ya deli. Öyle bir insan değilim normalde.
İyi tamam.
Yoksa manyak. Eğlenceli bir insanız ya. Kahve mi içmek isteriz?
Olur.
Neyli olsun?
Şekerli.
Şekerli mi?
Evet.
Parmağını soksaydın.
Gerek yok. Sen istersen sor.
Dudakların değsin.
Olur.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki.
yirmi iki yaşındasın.
Evet.
Çıtır yaşlısın. Taze.
Sen kaç yaşındasın?
Fark etmez.
Fark etmez. He. Nefes alsın yeter.
Almasa da olur.
Olması da olur.
Almasa da olur.
Güzel.
Sana şiir yazdım.
Ne şiiri?
Aslında sana bir şiir yazmadım.
Hı.
Ama doğaçlama bir şiir okumak istiyorum sana.
Olur.
Elini tutabilir miyim okurken? Ve duygu gelsin diye.
Tabii.
Şöyle kavrayayım.
Tabii.
<clears throat> Başlıyorum.
Tabii.
Elinin sıcaklığı yakıyor içimi.
Hı.
Denize girsen ne biçim yakışır bikini. Adeta içindeyim kız tavlama timi. Bu gece bana gel yanalım ateş ve barut gibi.
Güzelmiş.
Cidden doğaçlama oldu.
Evet. Elini alabilir miyim?
Kalsın.
Güzel şiir.
Değil mi?
Hı hı.
Bir daha oku desem okuyamam. Çünkü doğaçlama yazdığım için.
Yok, okuma zaten gerek yok. Güzelmiş ama.
Etkiledin, etkilendin mi?
Çok.
Gidelim mi bize? Şaka yaptım.
Nereye?
Şaka yaptım yani hemen de nereye, nereye?
Her şakanın altında bir gerçek yatar.
Gerçek yatıyor, yatıyor zaten.
Evet.
Yatıyor ya, ben gidelim desem direkt anında oradayım.
Farkındayım.
Işınlanmayı bulurum. Anında oradayım yani, anladın mı? Anında değişirim, çok güzel sevişirim. Artı ile eksi severim <laughs> seksi.
<laughs> Ne oluyor manyak?
Film repli, film repli. <laughs> Özür dilerim.
Ne güldüm ya.
Film repliği, film repli. Bunları ciddi almıyorsun değil mi?
Yok yok şaka.
Alabilirsin çünkü gerçek yani bunların hepsi.
Yani bir şey diyemiyorum. Tabii. Işınlanmak güzeldir ya. Bulursun.
seksen beş B.
Ne seksen beş be?
Öyle tahmin.
He. Anladım.
Doğru mu?
Yani başka konuşacak konumuz yok mu? Nerelisin mesela?
Ne?
Nerelisin?
Mia Khalifa Adana.
O da iyiymiş.
Ne iş yapıyordun sen, bir şey işle uğraşıyor musun?
Yani şu an çalışmıyorum.
Şu an çalışmıyorum. Sen?
Benim bir şirketim var.
Hı hı.
Video şirketi. Film şirketi daha doğrusu.
Evet.
Kirvehub diye.
Hı hı.
Pornhub'ı biliyor musun?
Ne?
Pornhub.
Hayır.
Dünyanın en büyük Pornhub sitesi. Ben de onun Türkiye versiyonu. Şahin Kay biliyor musun?
Evet biliyorum.
Onun gibi. Onun gibi. Ama daha çok tabii kamera arkasında yönetmenlik.
Ha.
Bu tarz. Zor. Zor meslek.
Bence de zor.
Yani alın, ter, alın terimiz yani.
Çok zor. Çok alın, yani bayağı alın teriymiş.
Bırak. Bırakacağım bu işleri.
Kesinlikle.
Bırakacağım bu işleri. Artık ben de düzenli bir hayat. Düzenli bir eş.
Sen.
Ben.
Elini çeker misin?
Gerek var mı?
Rahatsız oluyorum.
Varmış. Vitesi bire kafayı sana taktım. Ya bu gece gel ya da bu gece gel, ya bu gece gel ya da bu gece gel, ya bu gece gel ya da bu gece gel, ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Sevdiğin şeyler?
Eee, sevdiğim şeyler
Evet.
ne neydi? Cinsel ne?
Cinsellik değil.
Ha.
Yani normal hayatta sevdiğin ne var? Niye aklın fikrin cinselliğe gidiyor?
Aklım fikrim cinsel. Ben sadece hani, o konuda mıyız acaba dedim yani.
Hayır.
Memeyi severim.
Ne yapmak istersin?
Me- memeyi severim.
Ee?
Bölge olarak hani vücutla fitness çalışırken kas hareketlerinde ben göğüs bölgesi çalışmayı seviyorum anlamında.
Hı hı, tamam.
Sen ne anladın?
Yok bir şey anlamadım ben. Boş ver.
Sıcak, ateşli, ıslak.
Yok şu an içerisi gayet serin, iyi, güzel.
İçerisi öyle de sen maşallah var.
Değil mi?
Maşallah var.
Maşallah var.
Maşallah var.
Ne yaptın sanıyor?
Bir şey bir şey denedim. Bir şey denedim. Saç.
Deneme bir şey.
Ben şimdi daha önce kuaförlük yaptım biliyor musun? Saç köklerin sağlam mı diye test ettim.
Bu şimdi sağlam benim saç köklerim.
Evet sağlam.
Yapma bir daha.
Ateşli, sert. Güzel. Yani bak Türkler bu cinselliğin tabu olarak görüyor, anladın mı?
Hı. Öyle zaten.
Konu ha, gerek yok.
Aynen.
Gerek yok. Mesela hiç mesela fetişin var mı örnek veriyorum. Bazı benim arkadaşlarım ayak seviyor mesela.
O ne?
Ayak seviyor.
Ney? Ayak nedir ulan?
Nedir? Ayak seviyorum ben. Ayağa merak salmışım. Nedir? Manyaktır ne?
Hayır.
Ayağını mayağını alıyor kızların. Mesela.
Hayır, öyle şeyleri sevmiyorum.
Mesela kırbaç. Mesela bağlama. İşte hani böyle bazı bağlam, kırbaç, bağlamalı.
Çok bağlandın herhalde.
Tabii.
Belli.
Çok bağlandım. Çok bağladım. Çok vurdum. Çok vuruldum.
Belli. Vuracağım şimdi. Az kaldı.
Hadi. Vur bir tane.
Vuracağım.
Vur bir tane.
Vuracağım ben sana.
Hadi. Vur. Hadi. Lan vursana cidden. Bir tane daha vursana şuradan.
Gider misin ya?
Daha sert vur, daha sert.
Hayır, vurmuyorum ben.
İşte aradığım kız bu benim ya.
Tekrar gel istersen.
Ne?
Tekrar gelsin mi?
Hadi. Oh. Vitesi görüyor musun?
Tamam, görüyorum.
Sert.
Sen, evet.
Dimdik. Ne?
<laughs> Sana mı girsin?
Hayır. Bana girmesin.
İyi.
Zaten neyse.
Söyle söyle. Allah aşkına içinde kalmasın.
Kalmaz. Biz içinde kaldırırız. Bizim içimizde kalmaz.
Alır mısın?
He.
Ha. Dikkat et o kopmasın.
Yok.
Kopartmasınlar yani.
Yok.
İyi tamam.
Ekmek teknemiz lan o bizim. Nereye kopuyor? Maşallah.
Bilemem yani.
Neye baktın sen biraz önce?
Öpücük mü attın?
Sen biraz önce neye baktın?
Sana baktım, öpücük mü attın?
Ne, neyime baktın? Ben gördüm seni ben.
Hayır, bir yerine bakmadım yani. Yüzüne baktım sadece, niye öpücük attın diye.
Baksın ya. Tamam. Seviyorum ya. Ama mesela sahilde yürüyorsun böyle bikininle, tamam mı?
Evet.
Karşından ben geliyorum. Dedim ki sana merhaba.
Evet.
Bana merhaba der miydin?
Merhaba değil o, merhaba.
Tam merhaba der miydin?
Derdim, niye? Şu anda da mesela yanımda oturuyor.
Kucağıma oturmak ister misin?
Ne?
Kucağıma oturmak ister misin?
Çeker misin elini?
Ne oldu ya?
Ne ne oldu Allah aşkına? Sabahtan beri sarkıntılık yapıyorsun ya.
Tavşan. Tavşan bak var ya.
Çek şuraya.
Çekeyim ha. Göğüslerle böyle koşarken belin ağrımıyor mu?
Hayır. Niye?
Merak ettim. Ben meraklı bir çocuğum. Meraklıyım ben.
Anladım, fark ettim meraklı olduğunu. Sen gözünü benim üstümden al, önüne bak.
Tamam tamam bunu şey bak bu tamam bekle. Bunu al. Şuraya koy. Bakmayacağım hemen.
İyi tamam.
Dayak yiyeceğim.
Ne?
Dayak yiyeceğim.
Niye?
Gözlerin niye üstümde sürekli? Önüne bak diyorum. Önüne. Tamam bakma şuraya.
Yok, önüme bakıyorum.
Önüm bu taraf değil, bu taraf.
Şurada şey var, kırmızı bir leke var, ona bakıyorum.
Parmağım kanamış olabilir. Ondan dolayı.
Geçmiş olsun, çok özür dilerim şu an.
Sağ ol. Rahat değilim.
Rahat değilsin.
Evet, sıkıldım çünkü.
Rahatlatayım.
Ne yapıyorsun be sen?
Ne yaptın?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yaptın?
Çek arabayı şuraya.
Kucağıma gel istersen, orada rahat değilsin.
İstemiyorum ya. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Çeker misin şu arabayı?
Nereye?
Kenara çek.
Tamam. Çektim.
Zekalı mal.
Sor Tam tutmuyorum.
Bırakır mısın?
Sorun ne şu an?
Tamam. Saçma sapan üç saattir neler konuşuyorsun farkında mısın? Çek şu eline.
Ha.
Çek şu elini.
Tamam, şu an çektim.
Allah aşkına git kendine göre bir kız.
Sakin ol. <laughs> Tamam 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 bak bekle bak. Bir dakika, kapıyı kapat, bir şey diyeceğim. Dur kapıyı kapat. Deniz Aksoy.
Tamam bakacağım.
Bunu yayınlayabilirim hemen, şu an elime değdi. Şey, ee, özür dilerim hala şeyin bak. Olay ne biliyor musun? <laughs> Harbiden ben sikletme benim. Farklı karakterde insanlarla buluşup onları trollüyorum, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Ve seninle böyle video çektim.
Çok sinirimi bozdunuz.
Bozdunuz mu?
Bozdun yani. Çok sinirim.
Çoğu niye?
Ya bak hala devam ediyorsun.
Ben bak şaka yapıyorum. Bak ama bak vallahi şaka yapıyorum. Hani normalde öyle bir insan değilim. Instagram'da konuşurken öyle bir insan mıydım?
Yok.
Gayet.
Yani telefonda öyle değildi.
Evet yani çünkü o benim zaten.
Evet.
İkna oldum. Hani yanlış anlamadım.
Yok yok tamam ikna oldum. Sıkıntı yok.
Video yayınlayayım mı? Video yayınlayayım mı?
Tamam.
Yayınlayayım mı?
<laughs>
Video yayınlayayım mı? Kaldırmam videoyu.
Yok güzel bence.
Tamam barışalım. Hır.
Tamam.
O, o değil de cidden hemen güzel oldu. Tamam. <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Aynen mi?
Deniz Aksoy. YouTube'a doy, bir kadeh daha koy. Keyfini tat, sarıyor Deniz Aksoy.